Evet arkadaşlar merhaba, yepyeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bakugan Savaşları büyük ilgi görüyordu kanalımızda. Bir kanalımız olduğunu hatırlayıp video atmak aklımıza geldi. O yüzden bu savaşı çekiyoruz.
Yazın videoların devamı gelecek.
Şimdi bir Bakugan Savaşı videosu çekeceğiz. Tabii ki iki tane yeni Bakugan aldık. Birisi Darkus Avior, birisi de Ventus Darak.
Zaten videoda görürsünüz.
Evet, zaten videoda görürsünüz. Bunların da tanıtımı uzun zaman sonra gelecek. O zaman beklemeye gerek yok.
Savaşa geçelim.
Hatırladığımız kanalımızdaki savaşımıza hızlıca geçelim. Öncelikle başarılar dilemek istiyorum. Kaybedeceğini bilmen güzel benimle savaştığın için. Elimi sal. Biliyorsunuz ki ben bu tarafım. Sen diğer tarafsın.
Ben başlıyorum.
İlk atışı sen yapacaksın.
Bir tane Battle Planet Bakugan var. Onunla da oynamak istediğimiz için bu türe özgü bununla oynayacağız. Zaten oynarken de nasıl oynadığımızı görürsünüz.
Evet. Bu kart da açıldı gibime geliyor.
Öyle zaten.
Aynen. Uzun zamandır oynamayınca eller tabii soğuk. Sakin olun. Eğer ki sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada ikisi de açıldı. Daral'da görmüş oldunuz. Ben o yüzden kartı direkt alıyorum. Teşekkür ederim.
Atıyorum.
Atabilirsin. Güzel durdu. Orada bir savaş olsun ya. Durdu. Güzel.
Şimdi yetenek kartı belirleyeceğiz.
Açalım.
Ben rakibimin yetenek kartını etkisiz hale getiriyorum ama yine de okusan. Geç yetenek kartı.
Benim yetenek kartımın özelliği şuydu fakat şimdi bir tık morardım gibi oldu.
Bu normalde Kore'de mi özgü ama bize Kore'de mi olmadığı için hepsini yapıyoruz. Hepsini uyguluyoruz. Taban G-Power'ımızı ikiye katlıyor. Fakat şu anda bu kart sayesinde dondurulduğu için etki etmiyor.
Ama şu an etki etmeyecek zaten. Şimdi benim geçit kartımın bir özelliği var zaten. Şöyle okuyayım. İngilizcesini okumayacağım. Direkt Türkçe'ye çevirdik. Bunu okuyacağım. Maç sahasındaki her Darkus, Ventus ve Subterra Bakugan için benim Bakuganım artı 300 G-Power kazanır. 1, 2, 3 ve 4. 4 Bakugan'dan dolayı artı 1200 G-Power alacağım ben. 1200 artı 790 artı 200.
Bir şey soracağım. Şimdi önemli olan bu kadar matematik yapmak değil. Tabi anladım senin matematiğin iyi. Ama şimdi bunun G-Power'ına baktığımızda 650. Bununki de 790 ise artı 200 yap. Kaç? 990. Benimkine 0 ekleyince kaç yapıyor? 650. Sonuçta 990 büyüktür 650 eşitsizliğinden dolayı kaynaklanan kazandın işte ya, ne boş yapıyorsun.
Kardeşim bir yenmek var, bir ezmek var. Ben seni eze eze kazanacağım.
Onun özelliğini göstersene bir özelliğini.
Neyse, video açılımında gösterdik zaten de. Yine de şimdi göstermiş olayım.
Böyle boynu oynuyor. Boynu uzun bunun. Neyse tamam, aldın kartı. Bunları da kenara ayıralım.
Oyunu da alacağım zaten.
Vay be, eski günlerdeki gibi. Yine kaybediyoruz kardeş. <clears throat> Şuraya koyuyorduk ya.
Özür dilerim.
Manyak mısın oğlum?
Bayağıdır oynamayınca unutmuşum.
Atıyorum ben.
At.
Puh.
Sen o atışı deneme ya. Elimizdeki Battle Planet Bakugan'ı da böyle göstermiş olayım. Tabi savaş alanında...
Şeylerini de takar mısın ve onları da görsünler.
Hayır hayır, ben savaşırken çekeceğim. Bu kartı almak yerine Bakugan'ımı diğer karta koyuyorum.
Neden? Ha şey tamam, öyle bir kural var.
Sen bayağı unutmuşsun ya.
Unutmuşuz be. Durmadı o. Durmadı, şimdi onun pazarlığını yapmayalım.
Az durdur be. Hep ben mi savaşacağım?
Öyle atıyordum eski videolarda. Durdu bu arada bu.
Evet.
Açıldı.
Şimdi yetenek kartı kullanalım.
Peki dur. Bir dakika. Tamam.
Ben Bakugan donanımı ve Bakunano'da kullanıyorum.
Peki. Allah bereket versin.
Şu şekilde göstererek takmak istiyorum. Bakunano'lar ve Allah Allah. Bakunano'lar ve Baku donanımı artı 100 G Power veriyor. Onları da ekleriz zaten. 900 vardı. 1000 ve 1100 oldu.
Peki bunu açar mısın? Benim yetenek kartım bu Bakuganımı alıp diğer Bakuganımı koyuyor.
Eos Bakugan'ı alıp
Eos Bakuganımı alıp diğer bir Bakuganımı, istediğim bir Bakuganımı koyuyor. Ben de Darak görülsün diye Darak'ı almak istiyorum. Zaten kaybedeceğim bir savaş. Öyle bir görülsün.
Sen de açıklar mısın?
Benim bir okuyayım, Türkçe'ye çevireyim. Pyrus Bakuganlar artı 100 G Power kazanır. Yani çok da etkili bir kart değil zaten birinci sezonun yetenek kartı olduğu için. 1100'dü, 1200 oldu. 1230 oldu. 20 760'tan 780 oldun.
Evet, 3-1 kaybettim.
Tokat. Daha 2 oldu kardeşim.
Ha, 2'ymiş. Pardon. Pardon.
Kullanılan yetenek kartlarını kenara ayırıyoruz. Ben bir tane geçit kartı seçeyim. Seçtim ve ortaya koydum kartımı.
Şunu aldım, kenara attım. Benim kartımda hala hiç savaş yapılmadı, anlamadım.
Bakugan tutturursan yapılır kardeşim.
Anlamış değilim. Hepsini tutturdum. Neyse atıyorum ben.
At at.
Olmadı.
Ha, o atışı nasıl biliyor musun?
Başaramadım.
O atış şöyle. Olmaz.
Aynen aynen. Öğren gel. Öğren gel lütfen. Evet.
Tutmaz.
Son bir savaş yapalım istiyorum. Yine burada dur.
Kaybedeceğini zaten anladım.
Ingram çok güzel duruyor arkadaşlar. Adeta uçuyor.
Az daha benim tarafıma koy da ben hiç tutturamayayım. Bakugan tuttuğunda ortaya konur.
Öyle miydi ya? Al. Evet durdu. Bir dakika. Ha şey şu taraf. Tamam, ben bunu alıyorum. Ben de 2 oldum, abim de 2.
Korkak.
Şimdi 2-2 oldu.
Savaşamıyorsun değil mi?
Tabii ki. Tam açılmamış bu.
Atıyorum.
Bekliyorum. Aynen aynen. Gel şunu da durdursan.
Yanlış kart. Yanlış kart.
Kıyısından köşesinden var ya, şanslısın. Şöyle bir atış deneyeceğim.
Ah be. Of.
Oo, çok güzel atış.
İşte bu güzel atış.
Bunu şey yapalım, bir de arkaya müzik koyalım, saralım bir izleyelim, güzel olur hadi.
Yetenek kartı kullanmıyorum.
Ben kullanmak zorundayım. Yoksa kaybedeceğim. Gerçi muhtemelen yine kaybedeceğim ama bakalım. Aa, dur bir dakika. Şimdiki 790G artı 100G daha 890G.
Matematiğe bakmamız lazım.
Bu sadece bana etkiliyor değil mi?
Hayır, bana da etkili.
Tamam, 890 artı 80'den 970.
970 G power'ım.
Ben 650'yim. Artı 150 yaptığımızda 800. Artı 100'den 900.
900. Ben 70 farkla yendim. İyi oyundu.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Peki.
Böyle ezerler kardeşim. Ben zaten yeneceğimi biliyordum.
Sen kahin misin?
Olabilir böyle şeyler. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Evet, yepyeni bir savaş videomuzun da sonuna geldik. Güzel, zevkli, bol sohbetli bir savaş oldu. Uzun zamandır video atmıyorduk. Boş bir vakit bulduk. Hem Nisan tatili de geldi, yazılılar bitti, rahatladık. Güzel oldu. Eğer ki söylemek istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtirsiniz. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza da like atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Şey alabilirsin onu. Hadi. Hadi. Hadi.
Nasıl kapatıyorduk lan bunu? Sen bunu kapatmayı bilmiyorsun.
Hayır.
Aslında var ya, bunların açık hallerini en son gösterip bıraksak daha iyi olabilirdi. Dara açsana bir.
Ya, gerek yok bence ya.
Evior'un özelliğini gösterdik zaten de. Şunları falan göstersek iyi olurdu.
Güzel bak. Yılan var.